Okul öğrencisiydim. Açık liseye geçtim. Annemle babam ayrı olduğu için çalışıyordum. Yani işte işe ben başladığım zaman bir hafta oldu daha. Bir hafta sonra birden bir şey oldu, ben pusete çarptım geçerken. İlk başta fark etmemiştim. Sonra arkamı dönüp gidiyordum. Birden bir arkamdan bir dikkat etsin oğlum diye bir ses geldi. Sonra döndüğümde bana bağırıyormuş. Sonra tam çocuğu kaldırırken birden bir yumruk yedim. Neye vurduğumu şaştım o zaman zaten. Ondan sonra bir korkma geldi zaten. Kapandım. Karnımı korumak zorunda kaldım. Ondan sonra geldi bir hala üzerime çıkmaya falan devam ettiler. İşte yanındaki babası falan. Sonra tam aralarından kurtuldum. Benim garson arkadaşlarım aralarından aldı beni. Tam aralarından çıktıktan sonra bir tane işte oradan kadın, babaannesi mi neymiş, geldi bana vurmaya başladı işte. Beni orada cırmıkladı falan, gömleğimi falan yırttı. Ondan sonra zaten aşağıya kaçtım. Caddesinin aşağıya indim. Oradan arkadaşlarım gittikten sonra caddedeki polisin yanına gittim. Ondan sonra işte ambulans falan geldi. Raporlarımı aldılar. Ondan sonra çocuk şubeye gidip ifade verdim ve sonuna kadar şikayetçiyim. Bütün yani bu, bu olay gerçekleştikten sonra bütün yani oradaki çalışanlar, bütün müdürlerim, hatta sahipleri falan hepsi arkamda durdu. Allah razı olsun. Yani hepsinden çok memnunum. Onlar da benden öyle. Yani hepsine çok teşekkür ederim.
Bence.